Merhabalar, Cihan Erzincan'la Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün size on üç Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yirmi derece Akrep Burcu'nda meydana gelecek bomba gibi bir yeni aydan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi çok minik bir uyarıda bulunmak istiyorum size. Kanalıma henüz abone olmadıysanız bence hızlıca olabilirsiniz. Yorumlarımı beğenirsiniz, belki altına bir like atabilirsiniz. Ya da bu yeni ayla alakalı bir soru sormak isterseniz de videonun altına yazarsanız eğer ben en kısa zamanda size cevap veriyor olacağım. Gelelim yeni ay enerjilerine arkadaşlar. Yeni ay ne demek? Bir kere yeni başlangıçlar yapacağınız, yeni enerjilerin hakim olduğu, yeni adımlar atacağınız, e, hayatınızla ilgili toprağa yeni attığınız tohumlarla alakalı arkadaşlar. Yani bu zamanlar çok güzel başlangıçlar yapabilir, çok güzel adımlar atabilirsiniz. Bunları mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum sizlere. Şimdi yeni ay zaten Akrep Burcu'nda biliyorsunuz. Ee, Akrep Burcu'nda nasıl bir enerjisi var derseniz eğer, biraz daha böyle ya benimsin ya kara toprağın enerjisi hakim. Akrep enerjisi baktığınız zaman daha içe dönük, e, duygu anlamında daha çok e, duygunun yoğun olduğu, sezgilerin çok kuvvetli olduğu, sesinize biraz daha kuvvet vereceğiniz bir dönem, onu söyleyebilirim. Yani biraz ölümle alakalı, yeniden doğmakla alakalı, yani biraz daha krizleri de beraberinde getirecek söyleyebilirim. Biraz değişip dönüşmekle alakalı, yani hatta biraz daha böyle hani anka kuşu gibi, yani küllerinden yeniden doğmakla alakalı diyebiliriz. Akrep Burcu biliyorsunuz su enerjisinde. Dolayısıyla hani beraberinde eş zamanlı olarak tabii ki şifalanmayı da getirecek. Daha böyle medyumik işlerin çok daha yoğun olduğu, sezgilerin çok daha yüksek olduğu, böyle gizli kapaklı işlerin çok daha belirgin olduğu, yani bu zamanlar onlarla alakalı çok fazla dikkat çekecek. Yani gizli kapaklı işleri de çekilebilirsiniz. Oraları merak da edebilirsiniz. Yani onu da özellikle belirteyim. Biraz böyle kıskançlıkları da anlatır. Arkadan çevrilen işler dedim ya, ne yapıyor, ne ediyor, kimdir, nedir gibi böyle kıskançlıklar da ortaya çıkabilecek. Bazı şeyleri de biraz böyle takıntı haline de getirebilirsiniz. Bu dönem o dönemler. Yani bunun farkına da varacağınızı düşünüyorum esasında. Çok fazla takılmamanızı özellikle öneriyorum. Bu dönem çok da güzel bir dönem aslında baktığınız zaman. Çünkü istediğiniz bir şeyin peşinden koşup onu oradan almakla da çok alakalı. O yüzden yani hani e, çabayı burada göreceğiz arkadaşlar. Israrla bir şeyi alıp e, kullanmakla alakalı. Ha şöyle, ama bunun tabii ki bir negatif tarafı var, bir de pozitif tarafı var. Siz pozitif tarafla değerlendirirseniz eğer çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Negatif değerlendirirsiniz, e, tabii ki negatif etkilerini göreceksiniz. Çünkü ne ekerseniz onu biçersiniz arkadaşlar. Bu bu kadar net. Bir şey daha söyleyeceğim size. Biraz daha öfke kontrolünü de yapmanız gerekiyor. Çünkü bu dönem biraz böyle hani öfkenizle sınanacak. Yani hani e, yaptığınız işlerde, aldığınız kararlarda böyle bir iniş çıkışlar, duygusal iniş çıkışları da göreceksiniz. Öfkenize biraz daha hakim olmakta fayda var. Çünkü Bu dönem, bu yeni ayda öfkesine hakim olan kazanacak arkadaşlar. Bu kocaman bir tüyo. Bunu da bir kenara yazın lütfen. Bir şey daha var. E, Akrep Burcu doğum haritanızda hangi evinizi kesiyorsa bu anlatacağım mevzular o evleri etkileyecek. Yani hırslı olacağız, çok tutkulu olacağız, inatçı olacağız, ayak direyeceğiz. Aynı zamanda da bu hani e, şöyle bir şey de var. Yani karşınızdaki kişi de böyle biraz daha böyle stratejik yaklaşacak size. Siz de bu dönem stratejik olabilirsiniz. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Atacağınız adımları üç kere düşünün. Bir kere atın. Yani bok çukuruna <laughs> düşmeyin arkadaşlar. <laughs> Şimdi Akrep Burcu bir kere e, bankacılığı anlatıyor, para piyasalarını anlatıyor, işte başkalarından gelen kaynaklarla alakalı olan bir alan, aynı zamanda ameliyatlar, operasyonlar, işte toksik maddeler, bir taraftan petrol, gazla alakalı işte mafyatik e, temaları da çok fazla anlattığı için bu dönem onlarla alakalı yani bilgiler duyabiliriz, haberler kulağınıza gelebilir, televizyonlardan bunlarla alakalı konular izleyebiliriz. Hemen birkaç açıdan bahsedeceğim. Ondan sonra zaten tek tek burçları anlatacağım. Yeni ayda Uranüs karşıtlığı var arkadaşlar. Bu da aniden, beklenmedik, sıra dışı böyle şimşek gibi çakan ani haberleri anlatıyor size. Yani öyle şeyler yaşarsınız ki, öyle şeyler olur ki böyle şok üstüne şok yaşatır. Ani kırılımlar olur, işte biraz böyle depremleri de tetikleyecek. Yani toprak hareketliliğini de tetikleyecek. Uçuş ve hava sahalarıyla alakalı olarak hareketlilikler gündeme gelebilir. Yangınları biraz daha tetikleyecek bu dönem. Maddi anlamda da böyle para piyasalarında da böyle bir ani iniş çıkışları görebiliriz. Çünkü akrep teması bunları da çok fazla anlatıyor. Yani cerrahi müdahaleler, ani bir operasyon, ameliyatlarla alakalı e, sonuçlar alabilirsiniz. Yani doktora gidebilirsiniz. Aa, bir şey yok dersiniz ama der ki hani bir operasyona ihtiyacınız var gibi. Hani böyle aniden, hani beklenmedik şeylerle alakalı da e, konuları bu dönemde bekleyebileceğiz. Bir diğer taraftan yeni ayda zaten Mars kavuşumu var arkadaşlar. Yani biraz önce de bahsettiğim gibi ani öfkelenmeleri tetikleyecek. Ani tetiklenmeler de gelecek. Sanki böyle hani yangının üzerine böyle benzini dökmüş gibi bir e, enerjiye de girebilirsiniz. O yüzden biraz daha kendinizi tutun arkadaşlar. Çünkü bu dönem biraz daha böyle hareketlilik olacak. Biraz daha tutun. Yani bu kısa bir dönem, yani yaklaşık bir iki hafta kadar sürecek. O yüzden biraz daha temkinli davranmanızda fayda var. Yeni ayana Neptün'ün açısı var. Yani Neptün biraz daha insanları hayal kırıklığına uğratan bir enerji arkadaşlar. Ciddi anlamda sizi böyle hani istediğiniz şeylerle ilgili en tepe duygulara çıkartabilir. Yani birini tanırsınız, wow ne kadar şahane dersiniz. Ya da bir iş teklifi alırsınız, ne kadar müthiş bir iş teklifi dersiniz. Ama öyle olmayabilir. Çünkü yalandan korkmam, Neptün'den korktuğum kadar. Hayal kırıklığı enerjisi çok yüksek olduğu için hem Uranüs'ün ani hareketliliği var hem de Neptün'ün böyle bir hayal kırıklığı var. Yani düşünmeden hareket edebilirsiniz ama hani bir isterken eksilere düşmeyin. Yani hani bu çok net bir enerji. Özellikle belirtmek istiyorum. Ne yapacaksınız yapın. Lütfen arkasını, sağını, solunu araştırın. Öyle bir adım atın. Çünkü Neptün çok güzel kandırır insanları. Kanmayın efendim. Şimdi ne diyoruz? Öfkenize hakim olursanız bu yeni ayın kazananı siz olacaksınız arkadaşlar. O yüzden lütfen üç kere düşünün, tamam. Şimdi sağlıkta baktığınız zaman akrep biraz daha böyle hani cinsel organları yönetiyor. Zührevi hastalıklarla alakalı konular var. İşte biraz böyle hani farklı ilişkiler konusunda da dikkat edin lütfen arkadaşlar, olur mu? Çünkü bu dönem biraz daha gizli kapaklı çapkınlık süreci de biraz daha artabilir. Özellikle sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Şimdi çok da fazla bekletmiyorum sizi, tamam mı arkadaşlar? Yani hani şimdi burç burç tek tek anlatıyor olacağım. Koç ve yükselen burcu Koç olanlar. Bu ay yeni ay sizin sekizinci evinizden gerçekleşecek. Para, finans, başkalarından gelen maddi kaynaklar, bu kazanç kapılarınız, bunlarla alakalı olarak ani konularınız gündeminize gelecek. Şimdi eşten gelen paralar olabilir, mirasla alakalı, aileyle alakalı, ortaklıklarla alakalı gelen paralar olabilir ve eşinizin de bu dönemde iş değişikliği falan olabilirse onun da parasının maddi olarak artışıyla alakalı da geri bildirim alabilirsiniz. Bankayla alakalı borçlar vardır, alacak verecek işleri vardır. Bu dönem çok daha belirgin olacak bu konular. Kariyerinizle alakalı bir plan program varsa bu dönem bu konularla alakalı da çok fazla güçleneceğinizi söyleyebilirim. Yani evliyseniz eşinizin aile konularıyla alakalı para çıkışı olma ihtimali yüksek. Onu da özellikle belirtiyorum. Bu dönem biraz daha böyle hani cebinizden çıkacak para kayıplarına da dikkat etmek gerekiyor. Evet, para gelir ama para çıkışları da çok fazla olduğu için buralarda ayrıca dikkat etmekte fayda var. Bir de sağlık konularına lütfen çok fazla dikkat edin. Hani küçük operasyonlar falan ortaya çıkabilir. Ani olarak hani hiç planlanmayan şeyler olabilir. Burayla alakalı da dikkat etmenizde fayda var. Şimdi kanalıma henüz hala abone olmadıysanız şuralarda bir yerlerde bir abone ol tuşu var. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Onu da belki bir butonu da böyle etkin hale getirirsiniz. Bana burada çok fazla katkı sağlamış olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Boğa ve yükselen burcu boğalar. Bu yeni ay sizin yedinci evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. İkili ilişkiler, ortaklıklar, paydaşlıklar, evlilikler, açıkça yapılan düşmanlıklar ve şöyle bir şey söyleyeyim. Hani çok da yakın arkadaşlarınızla anlatır aynı zamanda. Yani yedinci evin böyle bir teması var. Bahsettiğim bu konularla alakalı hani e, konular gündeminize çıkacak. Ani olarak buralarla alakalı olarak haberler alabilirsiniz. Kendi konularınızla alakalı ani başlangıçlar, bitişler yaşama ihtimaliniz de yüksek. Bu dönemde Tartışmalardan, e, fevri yaklaşımlardan lütfen uzak durun. Evliyseniz, uzun süren birliktelikleriniz varsa e, ve birbirinizle alakalı böyle negatif durumlarınız söz konusuysa bu dönem artık ya tamam ben buraya yani burada artık bitiriyorum bunu diyebilirsiniz. Ya da dersiniz ki evet biz bu olayı çözdük, biz artık devam ediyoruz diyebilirsiniz. Ya da hayatınızda biri yoksa bu dönem hayatınıza biri girebilir ve uzun soluklu bir birlikteliğiniz olabilir. Bir diğer taraftan baktığınız zaman genel anlamda da hayatınızla ilgili yeni süreçler kapıda diyebilirim size. Yurt dışı yabancılarla alakalı konularınız varsa, böyle bir gündem konunuz varsa buralarla alakalı güçlenmeniz çok da mümkün arkadaşlar. Gelecek vaat eden hani böyle kalıcı işler yapabilirsiniz. Sosyal çevrenizle alakalı güzel haberler alabilirsiniz. Yabancı aşklar da kapınızı çalabilir. Bence en güzel haberlerden biri de bu. Ayrıca bu daha önemli. Ani taşınma kararları da alma ihtimaliniz yüksek görünüyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Kanalıma henüz abone olmadıysanız eğer şurada bir yerde böyle bir abone ol tuşu var. Basarsanız eğer hemen etkin hale getirmiş olacaksınız. Bana burada gerçekten çok fazla katkı sağlamış olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İkizler ve yükselen burcu ikizler. Bu yeni ay sizin altıncı evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Günlük sorumluluklarınız, iş ve çalışma arkadaşlarınız ve iş çalışma alanlarınız, ekip arkadaşlarınız, e, taşere ettiğiniz firmalarda bunlara dahil beraber çalıştığınız iş arkadaşlarınız, siz firma yetkilisiyseniz sizin ekibinizde çalışan arkadaşlarınız, e, aynı zamanda evcil hayvanlarınızı anlatan bir alan. İş arıyorsanız eğer ve hali hazırda ya da hani bir iş arayışınız vardır ama hali hazırda çalışıyorsunuzdur ya da işiniz yoktur ama şu an böyle bir iş arayışınız vardır, örnek veriyorum. E, buralarla alakalı böyle ani güzel haberler alma ihtimaliniz çok çok yüksek ve sizi böyle başarıya taşıyacak e, güzel teklifler alma ihtimaliniz yüksek görünüyor. E, sadece gelen teklifleri çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Hani böyle gözünüzde çok büyütmeden, biraz daha böyle mantığın dışına çıkmadan, e, sezgilerinizle, duygularınızla çok fazla hareket etmeden ilerlerseniz ben doğruyu bulacağınızı düşünüyorum. Biraz daha objektif bakmakta fayda var. Bu dönem biraz daha flörtöz olacaksınız arkadaşlar. Böyle gizli kapaklı işlere çekilme ihtimaliniz var ama o toplara girmeyin diyorum size. Ama artık siz biliyorsunuz, girmeyeceksiniz diye düşünüyorum. <laughs> Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bu arada kanalıma henüz abone olmadıysanız e, şurada bir yerde bir abone ol tuşu var. Oraya basarsanız eğer etkin hale getirmiş olacaksınız. Bana burada gerçekten çok fazla destek olmuş olacaksınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yengeç ve yükselen burcu yengeçler.
Bu yeni ay sizin beşinci evinizden merhaba diyecek. Aşk hayatınız, sosyal yaşamınız, tatiller, keyifli zamanlar, spekülatif yatırımlarınız, çocuk konuları gündeminizde olacak arkadaşlar bu dönem. Ani bir aşka merhaba diyebilirsiniz. Evliyseniz eğer ve çocuk beklentiniz varsa ya da örnek veriyorum hani çocuk beklentiniz var ama olmuyordur. Bu dönem o güzel haberi alabilirsiniz. Bu arada e, borsa gibi, dijital para gibi, yani buralarla alakalı da böyle hani ummadığınız gelirler elde edebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle petrol firmaları para kazandırabilir ama hani yatırım tavsiyesi değil, bunun özellikle altını çiziyorum. Ama hani petrol firmaları güzel para akıtabilir. <laughs> Neyse tamam yani ama yatırım tavsiyesi değil, onu söyleyeyim size. Sonrasında da yurt dışına tatile çıkabilirsiniz arkadaşlar ve rüya gibi bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Ayrıca işbirlikleri, ortaklıklar konusunda çok fazla destek göreceksiniz arkadaşlar. Özellikle benden söylemesi diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz hemen bir abone ol tuşuna basarsanız eğer onu bir etkin hale getirebilirsiniz. Bana bu kanalda gerçekten çok destek olmuş olacaksınız. Şimdiden teşekkür ediyorum. Aslan ve yükselen burcu aslanlar. Bu yeni ay sizin dördüncü evinizden merhaba diyecek. Ev, aile, yuva, yaşam konuları, yani küçüklüğünüze dair konular, taşınma, işte yer değiştirme, böyle ev tadilatı gibi ya da evinize böyle bir hani mobilya almak gibi hani böyle bir gündeminiz varsa bu dönem çok daha hareketlenecek, oraya bir ışık tutulacak gibi düşünebilirsiniz. Bu dönem özellikle böyle sağlıkla alakalı konular, yani böyle mesane gibi, göğüs gibi, işte mide gibi böyle cinsel yolla bulaşan rahatsızlık gibi düşünebilirsiniz ya da bel, pankreas gibi ya da cilt konularıyla alakalı hani e, biraz daha dikkat etmekte fayda var. Hani yeme içmeye de biraz daha dikkat edin isterseniz. Eşten veya ortaklıklardan, aileden böyle bir maddi destek görme ihtimaliniz var arkadaşlar. Güzel haberler var burayla ilgili. Güzel destekler alacaksınız. Bu arada sadece bu ay özellikle bahsediyorum. Hani elinize paralar geçebilir. Nasıl kullanmanız gerektiğini sadece iyi düşünün. Yani e, çok fazla duygularınızı hareket etmeden mantığınızı kullanarak nereye ne harcayacağınızı bir planlayıp ondan sonra paranızı harcayın diyorum size. Yani çünkü aksi durumda çok elinize o para gelmemiş gibi hissedebilirsiniz. Yani yüz bin lira elinize gelir ama öyle bir gider ki yani planlamadan harcarsınız ki yani geldi gitti anlamadık, elimizden yağ gibi kayıp gitti diyebilirsiniz. O yüzden planlı şekilde paranızı harcamanızı özellikle öneriyorum. Benden bu kadar arkadaşlar.
Kanalıma hala abone olmadıysanız, abone ol tuşuna basarsanız eğer onu etkin hale getirirseniz bana bu kanalda destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başak ve yükselen burcu Başaklar. Bu yeni ay sizin üçüncü evinizden merhaba diyecek. Bu süreçte e, iletişiminiz, konuşmalarınız, anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz çok daha hızlanacak arkadaşlar. Yani hani ama hızlanacak derken bir yandan böyle güdüsel yaklaşacağınız için biraz böyle yanlış anlaşılmalara açık olacaksınız. E, zaman zaman böyle öfke patlamaları olabilir. Oralarda biraz daha dikkat etmekte fayda var. Tartışmalara da çok açık olacaksınız. Siz de birilerine sataşabilirsiniz. Siz, yani birileri de size sataşabilir. O yüzden biraz böyle makul kalmakta fayda var. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, böyle hani yakın mahallevari alanları lütfen düşünün. Buralarla ilgili ani haberler alabilirsiniz. E, planlanmayan yolculuklarınız vardır. Seyahatler mesela gündeminize çıkabilir. Böyle hani ani olarak iş yerine çalışıyorsunuzdur. Hadi sen şuraya bir yere git, şu ülkeye git ya da şu şehire git gibi. Ani böyle planlanmayan şeyler önünüze düşebilir. Bu arada ani kadersel aşklara çekilebilirsiniz. Bakın özellikle söylüyorum, bu on iki burçta kadersel aşka çekilecek olan burç sizsiniz arkadaşlar. Yani o yüzden çok önemli. Çok dikkat etmenizde fayda var. Yurt dışına taşınma temalarınız var mı? Eğitim için örnek veriyorum, yurt dışına gidebilirsiniz. Ya da hani orada yaşamayla alakalı bir planlamanız olabilir. Orayla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz. Ya da ortaklı bir işe merhaba deme şansınız vardır. Çok eskiden bir arkadaşınızla konuşuyorsunuzdur. Hani ne yapsak, ne etsek, bu işe mi girsek, şu işe mi yapsak gibi. Bu dönem artık hani çat diye öyle bir şey olur ki, öyle bir imkan çıkar ki karşınıza. Hadi yapalım dersiniz gibi. Bir ani, hani beklenmedik. Ama şöyle bir şey var. Kalıcı nitelikte olacak olan birliktelikler, kalıcı nitelikte olan e, kadersel aşklar karşınıza bu dönem çıkar. O yüzden çok güzel olur ve çok iyi değerlendirin diyorum size. Ay ne güzel haber verdim ya Başaklar. <laughs> Size söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Yani etkin hale getirirseniz eğer bana burada çok güzel destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Terazi ve yükselen burcu terazi burçları arkadaşlar. Bu yeni ay sizin ikinci evinizden merhaba diyecek. Bir kere para kazancı, para kaynakları, parayı harcadığınız alanlar, kendi öz değerinizle alakalı alanlar, böyle şok edici, çok gündem dışı konular sizin artık gündeminize düşecek, öyle söyleyeyim size. Bir kere fizik bedeninize çok dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Uzun süre birlikteliğiniz varsa onunla alakalı konular biraz gündem konunuz olabilir. Hani orada bir sorumluluk almak durumunda kalabilirsiniz. Ayrıca ortağınıza belki maddi anlamda destek vermek durumunda kalırsınız. Yani bir ortaklı işiniz vardır. Hani ani bir paraya ihtiyacı olabilir. Sizden de ani bir para çıkışı olabilir.
E, buralarla alakalı da dikkat etmekte fayda var. Dikkat derken sonuçta verirsiniz, vermezsiniz. Orası hani dikkat edilecek konu derken şöyle konu gündeminize gelebilir anlamında diyorum. Ani iş değişikliği falan düşünüyorsanız maddi anlamda güzel, gerçekten çok güzel şekilde destekleneceğiniz ve kalıcı kazançlar elde edeceğiniz dönemler bu dönemler ve enerjiler de gayet olumlu. Onu da özellikle belirteyim. Kariyer hayatınızla alakalı böyle itibar sahibi olmak, görünür olmak. Sizin açınızdan da bu dönem gerçekten böyle hani güzel enerjiler var. Bu dönemi bence kaçırmayın, özellikle söylemek istiyorum. Valla benim söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma hala abone değilsiniz. Yani bir abone ol tuşuna basıp etkin hale getirirseniz bana burada gerçekten çok fazla destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Akrep ve yükselen burcu akrepler. Bu yeni ay sizin birinci evinizden merhaba diyecek. Ben de bir yükselen akrepim arkadaşlar. Bütün ışıklar sizin üstünüzde olacak. Bu dönem çok daha hırslı olacaksınız arkadaşlar. Çok daha tutkulu olacaksınız. Ee, istediğiniz ne varsa peşinden koşup alacağınız bir dönem olacak. Yeni stratejiler geliştireceksiniz. Yani bununla alakalı böyle adım adım ilerleyeceğiniz bir dönem anlatıyor. Asıl dikkat etmemiz gereken konu asabiyet arkadaşlar. Bütün burçları ilgilendiren e, enerji bu. Biraz sakin kalmak çok daha özel olacak. Ee, biraz böyle fevri çıkışlar olabilir. Eş, yakın ortaklıklar, yakın arkadaşlıklar olabilir. Böyle hani yeni anlaşmalar, yeni imzalar bu dönem çok daha e, enerjileri yüksek olacak. Bir de çok böyle aniden beklenmeyen böyle gündem konuları ortaya çıkacak arkadaşlar bu ortaklıklarla alakalı. Şimdi yakın arkadaşlıklar, e, ortaklıklardan güzel paralar kazanabilirsiniz. Yeni iş anlaşmaları imzalayabilirsiniz. Ya da bir işiniz vardır, örnek veriyorum. E, yatay geçişle farklı bir departmanın tepesine geçebilirsiniz, örnek veriyorum gibi. Yani iş değişikliği yatay da olabilir. Tamamen hani işinizi bırakıp farklı bir yere de geçebilirsiniz. Fakat güzel bir dönem olacak sizin için, onu da özellikle söyleyeyim. Sadece söylemem gereken duygularla hareket etmeyin arkadaşlar. Yani mantığınızı hiçbir zaman elden bırakmadan güzel e, enerjilere doğru koşabileceksiniz. E, rasyonel olacağız yani. Bu arada bol bol seyahat edeceğiz arkadaşlar. Yani e, seyahatlere de biraz para harcayacağız, onu da söyleyeyim. Ama güzel bir dönem. Genel anlamda enerji anlamında güzel bir dönem olacak. Hatta bir şey daha söyleyeceğim size. Sizden yaşça büyük, yani hani biriyle tanışabilirsiniz ve hani böyle e, gizli kapaklı işlere de çekilme ihtimaliniz var. Gizli olmadan ama sizden yine de yaşça büyük birileriyle tanışma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bence bir sürü haber verdim. Çok da güzel.
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone ol tuşuna basarsanız eğer, onu bir etkin hale getirirseniz burada bu kanalda bana gerçekten çok fazla destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yay ve yükselen burcu yaylar. Bu yeni ay sizin on ikinci evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Çok müdahale edemediğimiz, yani çok fazla dokunamadığımız, yani daha bilinçaltı duyguların yoğun olduğu işte bir dönem aslında, öyle bir döneme adım atacaksınız. Biraz korkular olabilir, endişeler olabilir. Hani bu dönem bir tık daha artabilir böyle bir şeyler hissediyorsanız eğer. Yani hani o yüzden biraz daha meditasyon yapabilirsiniz, öyle çalışmalar yapabilirsiniz. E, duygunuz biraz daha yayılır diye söyleyebilirim özellikle. Bir diğer taraftan zihniniz biraz daha böyle dağınık olacak. Yani hani aldığınız kararlarda böyle stabil kalamayabilirsiniz. İşte bugün bir karar verirsiniz, yarın değişebilir o kararınız. E, her ne olursa olsun, buna rağmen ne olursa olsun sonuçta hissedeceğiniz şeyle alakalı karar vereceksiniz. Yani hani ve o konuda gerçekten çok güçlü hissedeceğinizi söyleyebilirim size. İşten, ortaklıklardan, aileden maddi kazanç anlamında destekleneceksiniz arkadaşlar. Onu da özellikle belirtiyorum size. İşinizi taşıma ihtimaliniz görünüyor. Ee, ya da işinizi eve taşıyabilirsiniz. Ee, evden çalışabilirsiniz. Yani hani biraz böyle hani kurallar, kaideler biraz daha size ait olacak gibi. Yani dışa bir bağımlılık yok. Kendi çalışma stilinizi kendiniz oturtacaksınız gibi görünüyor arkadaşlar. Benden söylemesi bu kadar. Yani e, burayla alakalı güzel haberler verdiğimi düşünüyorum. Şimdi geldik Oğlak ve yükselen burcu Oğlaklara. Bu yeni ay sizin on birinci evinizde gerçekleşecek arkadaşlar. Sosyal çevreniz, içinde bulunduğunuz dernekler, topluluklar, işte bir kulüp gibi alanlara mesela üyeyseniz buralarla alakalı, yani kalabalıklarla alakalı alanlar sizin için çok daha görünür olacak, çok daha belirgin olacak. Buralarda böyle parlayacaksınız arkadaşlar. Ayrıca seyahatlerden ve yakın çevrenizden çok güzel insanlarla tanışabilirsiniz. Sosyal çevreniz biraz daha genişleyebilir. Yakın çevrenizin sayesinde çok daha bilinen kalabalıklar içerisinde isminizi duyurabilirsiniz. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Ama sosyal çevrenizle alakalı şok edici haberler kapınızda. Çok güzel haberler var esasında. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu dönem biraz böyle hani fiziken de kendinize dikkat etmenizde fayda var. Şans anlamında gerçekten çok fazla güçleneceğiniz bir dönem. Yani e, şans sizi biraz daha takip edecek bu dönem. Yani arkanızda onu hissedeceksiniz. Onu özellikle söylüyorum. Ayrıca aşk hayatınızla alakalı da böyle yabancı birileri kapınızı çalabilir. Ani aşklara merhaba diyebilirsiniz. Sadece şunu söyleyeceğim size.
Spekülatif yatırımlardan bir tık daha böyle hani uzak durun demeyeceğim. Evet yapabilirsiniz ama yani böyle hani istikrarlı olmaya gayret edin. Ya da çok iyi biliyorsanız bu yatırımlara, işte Bitcoin gibi ya da ne bileyim böyle hani alsat, altın ya da ne bileyim borsa gibi bunları çok iyi yapıyorsanız zaten işinizse okey, onda sıkıntı yok. Ama hani hiç bilmiyorsanız e, bence girmeyin. Ama hani o alsatlardan güzel para kazanabilirsiniz bu dönem. E, yatırım tavsiyesi değil, yine söylüyorum değil ama hani güzel paralar da gelir yani, onu da söyleyeyim, neyse. <laughs> Söyleyeceklerim size bu kadar arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız ve onu etkin hale getirirseniz o abone ol tuşunu çok sevinirim. Bana da burada kanalımda destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kova ve yükselen burcu kovalar. Bu yeni ay sizin onuncu evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Kariyer hayatınız, toplum önündeki duruşunuz, itibarınız anlamında gerçekten çok sahnede olacağınız, kendinizi çok göstereceğiniz bir zaman diliminde olacaksınız. Ee, belki böyle hani zaman zaman böyle bir gerginlikler olabilir hayatınızda. Hani böyle ani sinir iniş çıkışları olsa da çok fazla takılmamanızı öneririm. O yüzden hani gelecek ve geçecek gibi lütfen düşünün diyorum. Bir diğer taraftan sadece aile hattınızla ilgili biraz böyle krizler yaşama ihtimaliniz yüksek diyorum. Aile hattı ani ve şok edici haberler alabilirsiniz. Oralarla alakalı hiç duymayacağınız şeyler duyabilirsiniz. O yüzden hani bunlarla, bu durumlarla karşı karşıya kalabileceğinizi özellikle belirtmek istiyorum size. Şimdi kariyer hayatınızla alakalı da hani yurt dışı seyahatleriniz artacaktır. Yani gelecek yaşamınızla alakalı da böyle biraz daha hesap kitap yapma sürecine gireceksiniz. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, belki taşınma konunuz bile gündeme çıkabilir. Yani hani imzalar olabilir, işte anlaşmalar, sözleşmeler. Belki de şöyle bir şey var. Hani ben yurt dışına gidiyorum, bir süre orada yaşayacağım da deme ihtimaliniz yüksek. Ya da örnek veriyorum işte yabancı diliniz vardır ama hani işinize gerçekten katkı sağlayacak bir şey vardır. Bir ikinciyi, bir üçüncü e, dili öğrenmek için belirli bir süre yurt dışında yaşamak isteyebilirsiniz bu dönem. Arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar. Ee, kanalıma hala abone olmadıysanız olursanız çok sevinirim. Orada bir abone ol tuşu var. Ona basıp etkin hale getirirsiniz. Bana burada kanalımda gerçekten çok fazla destek olmuş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Balık ve yükselen burcu balıklar. Bu yeni ay sizin dokuzuncu evinizden merhaba diyecek arkadaşlar. Yani e, yurt dışı seyahatleri, yurt dışı bağlantılı olan her şey, eğitimler, uluslararası ticaretler, sosyal medya alanları, e, hayata karşı bakış açınız, hayata karşı duruşunuz, e, kararlarınız bu dönem gerçekten gündem konunuz olacak. Ani haberler alabilirsiniz buralarla alakalı. Çok planlanmayan e, bilgiler önünüze düşebilir.
Ya da buralarla alakalı yeni sözleşmeler, anlaşmalar yapmak durumunda kalırsınız. Yeni seyahatler, yani planlanmayan seyahatler önünüze çıkabilir ve bu bir sürpriz olarak karşınıza çıkabilir. Bu dönem biraz daha kendimizle alakalı sorumluluklar alacağız arkadaşlar. Sadece biraz sağlığa dikkat etmekte fayda var. Özellikle böyle ateşli rahatsızlıklara dikkat etmekte fayda var. E sadece hani biraz böyle hani e, ruhsal anlamda dinlenmeye ihtiyacınız olabilir bu dönemde. E, dinlenebilirsiniz, meditatif çalışmalar yapabilirsiniz. E, biraz böyle kendinizi inzivaya çekebilirsiniz. Biraz kendinizi dinleyebileceğiniz, dinlemek durumunda kalacağınız dönemler olabilir. O yüzden kendinize, sağlığınıza bu dönem özellikle dikkat etmenizde fayda var. Ama onun dışında güzel alanlar, yani dokuzuncu ev çok da güzel sosyal alanlar, eğitimler, uluslararası seyahatler falan filan. Hatta seyahatlerde de lütfen kendinize dikkat edin, olur mu? Yani maske falan takın, yani uçağa bineceksiniz falan filan. O yüzden e, dikkat etmenizde fayda var. Güzel enerjiler var sizin için de. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz burada bir abone ol tuşu var. Ona basarsanız, onu etkin hale getirirseniz bana bu kanalımda gerçekten çok fazla destek vermiş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu yeni ay anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Yani hani burada burçların alacağı genel etkilerden bahsediyorum. Ama siz bana derseniz ki ya Cihan ben bu yeni ayda nasıl etki alacağım derseniz bu videonun altına iletişim bilgilerimi yazacağım. Danışmanlıkla alakalı benimle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Daha fazla video ile ben karşınıza çıkmak istiyorum. Daha fazla size zaman ayırmak istiyorum ama sizin burada desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var. Beni bu konuda kırmazsanız, benim elimden tutarsanız, bana destek olursanız ben de elimden geldiği kadar size çok güzel videolar çekeceğim. Çok güzel konuları olan videolar çekmek istiyorum. O yüzden şimdiden kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok sevgiler. Bay bay.